Tekrar yöresel bir pazar açılmış. Ya, çizgi filmlerdeki peynirlere benziyor. Tadalım bakalım. Çanakkale çörek otu. Paketi kaç lira hocam? Maketi düzenliyorum. <laughs> Evet Enes hocam, sana bir şerbet ısmarlamak istiyorum. İçmeyeceğim mi? Ben içerim baba. Hocam bir karadut şerbeti alabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ha biz mi?
Bir bardak mı?
Ha bir tane. Vay, bu organik mi bu?
Yarı organik.
Yarı organik.
Evet. Tam organik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar yöresel bir pazar açılmış. Yer Piazza A V M. Böyle etkinlikleri kaçırmamak lazım. Her yerde doğalı bulunmuyor. Bakalım bizim memleketten neler var. Evet, helvalar, lokumlar. Böyle gidiyor burası. Bak, bak, bak. Of. Of, mis gibi kokuyor. Ekşi maya. Bir yandan da karadutumuzu içiyoruz. Vay. Gravyer peyniri. İnek sütü ve peynir mayasından. Çizgi filmlerdeki peynirlere benziyor. Bura nere? Kars'tan. Kars kaşarı. altı yüz elli lira. Evet. Burası da bizim memleket. Trabzon. Trabzon tereyağı. Bakalım. Tonya'dan bir şey var mı? Çanakkale. Bak bak bak. Bu nasıl peynirdir bu? Çerkez peyniri. Evet, çörek otlu bir tadalım bakalım. Çanakkale çörek otlu. No. <clears throat> Aa, sertmiş ya. Bu ne hocam? Çeşnili. Ha, peynir dediğim baharatlı olur ya.
Hmm. Bu yerel üretimi fabrikasyon mu? Fabrikasyon mu yerel mi? Yerel üretim. Değişikmiş ya, güzel. Hı. Gümüşhane. Gümüşhane'nin pestilleri meşhur. Bu katkı maddesi
Ama şu an kime sorsan pestil. Katkı maddesi gluten var abi.
gluten var.
Şeker glikoz içermiyor. Saf kendi pekmezi. Öbür türlü bal tahin fındık.
Bal var değil mi? Ha, baldan dolayıdır bence Gümüşhane'nin meşhur olması. O tarafta bal çok ya. Tahin, pekmez hepsi var diyorsun.
Tabii tabii. Dilerseniz karışık da yapabiliriz. Karışık da yani mevcuttur. Yapabilirim.
Aynen, bundan alalım ya, yiyelim. Evet, akşam pazarı dolduruyor bize. İsim nedir kardeşim?
İsim Mehmet Selim abi.
Mehmet, sen Gümüşhaneli misin?
Aslen Siirtliyim abi.
Siirt, vay be.
Aslen Siirtliyim. Türkiye'nin her yerine dolaşıyoruz böyle.
Samsun'u beğendin mi?
Samsun'u çok güzel. Yaklaşık beş senedir her gün yani üç ayda bir falan geliyoruz.
Evet, geliyoruz hemen. Bal, tahin, hurma, murma.
Buyur abi, burası iki yüz yirmi.
Evet, şöyle aldık.
Sormazsa
Evet, pestilimizi aldık. Kuru yemiş de alsak mı acaba? Bu da Mersin'in kuru yemişi. Bunlar da Mersin'den mi geldi şimdi?
Mersin'den cezeremiz var abi. Sen paylaşım falan mı yapıyorsun abi yoksa?
Hayda. Yok, hatıra olsun diye.
He abi olsun.
<laughs> Yüzünü çekebilir misin? Meşhur olmak istersen.
Vallahi.
Çekeyim mi?
Şu an gerek yok.
Tamam, gerek yok. K V K kapsamında. <laughs> Oo, bu da efsaneymiş ya. Böyle dinlenme tesislere gözümün önüne geldi.
Yok yani merakımdan sordum. Böyle çekince merak ettim.
Evet, Afyonkarahisar. Vay.
Adam bir ara bana yüz lira falan gördüm ya.
Abi dur, abi, atomlar atomlar, bir enerji geldi bana şu an.
Evet sen. Kesinlikle. Peki, peki ne diyorsun gene?
Baba pastırma da deneyebiliyoruz mu? Paketi kaç lira hocam? Maketi dizayn yemek.
Maketi satıldı.
<laughs>
Maketi yüzükten daha pahalıdır hocam.
Maketi daha pahalı.
Daha pahalı evet.
Bu da mı maket ya? Nasıl bir maket bu ya? Allah. Allah Allah. Biz de yaptıralım lan, öyle <laughs> çok iyiymiş ya. Vallahi. Hayırlı olsun hocam. Hayırlı bereketler.
Evet böyle arkadaşlar. Kaçırmayın, daha çok ürünler var. Mersin, Hatay, Ordu, Adıyaman böyle iki üç ayda bir açıyorlar. Biz de bunları kaçırmıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne ararsan var. Hepinize iyi günler.